Zamanlar, ellerinde duvarlar. Kuşlar uçar ellerinden. Üsküp çağırır seni. Manastır susar da susar.
Erol Çiftçi Türk Sanat Müziği Korosu, Pamukkale Üniversitesi Şiir Kulübü ve Denizli Kent Şairleri Topluluğu Sözcüsü Arzu Subakan Kabukçu'nun organize ettiği konserde dillere dolanmış şarkıların söz yazarları ve bestekarları konuk olacaklar. Erol Çiftçi'nin Türk Sanat Müziği Korosu ve dillere dolanmış şarkıların gerçek sahipleri, ünlü bestekar ve söz yazarlarının şarkılarını bütün Denizli hep bir ağızdan söyleyecek.
Bin hüzün tohumu düştü gönlüme. Ben ne yapmıştım ki akşama? Hüzünlü bir sayfa açtı gönlüme. Karanlık karanlık dedim de durdum. Uçurum uçurum dedim de durdum. Korkuyorum gece dedim de durdum. Bir kıvılcım çakmak baçtı gönlüme. O kadar yalvardım, dualar ettim. Eren dedelere adaklar ettim.